Deccal meselesine de kısa video ile açıklama getirelim arkadaşlar. Hem milletimizde nasıl dalga geçildiği anlaşılsın, hem de hedef olarak neye bakılması gerektiği anlaşılsın. Bilinen Deccal tiplemesi, o tek gözlü insan veya canavar, hedef saptırma üzerine kurgulu bir senaryo. Gerçek değil. Böylelikle hedef saptırılıyor. Yani insanlar bu konuya inansa da Deccal'i yanlış yerde aradığı için aslında Deccal'in tuzağına düşmüş oluyorlar. Çünkü Deccal Arapça yalan demek. Tek gözlü doğaüstü güçleri olan birisinin adının yalan olması ne kadar saçma. Ya da onun karşısında Mehdi'nin de doğru, doğruyu söyleyen, doğru söze ileten olması karşılığının gelmesi. Deccal'in aslında gerçekten de kendi manası içindeki yalan olduğunu düşünmeye yetmez mi? Bu işlere merakı olan insanlar sosyal medyada dolaşırlarken YouTube'da daha çok Deccal'le ilgili böyle paylaşımlara rastlıyorlar. Her defasında tek gözlü bir varlık. Bu algıda böyle bir şey olduğu fikrini tabii ki güçlendiriyor ve konu masalımsı bir hale dönüşüyor. Elbette ki bu durumda Mehdi de insanüstü bir varlık olması lazım ki böyle bir fantastik karakterle savaşsın. Oysa ki Kur'an'da, İslam'da böyle bir sınav yok. Mesela sizce insanlar böyle alnında kafir yazan birisi karşılarına çıkarsa ona uyarlar mı? Onun peşinden giderler mi? Bir de meseleye şu tarafından bakalım. Ahir zaman denen zaman nasıl bir zaman? Anlatılanlara göre insanların dinen zayıfladığı, Allah şuurunun pek kalmadığı, din şuurunun kalmadığı bir dönem. Böyle bir dönemde Rabbimiz tanrısal güçleri olan birisini gönderiyor ki insanların imanını test etsin. Zaten olmayan imanlarını Allah da gönderdiği sınavla yok etsin ki herkesi cehenneme atsın haşa. Rabbimizin böyle bir fikir içinde olacağına dair bir aslında isnattır bu. Haşa Allah böyle şeylerden münezzehtir. Yani Rabbimizin böyle kuluna tuzak kurmak gibi bir tavrı yoktur, olamaz. Zaten gıdımca kalan imanını da o gönderdiği testle onu da yok edecek. Ne geçmiş ümmetlerde ne geçmiş zamanlarda böyle bir test hiçbir zaman olmamış. Bu hikayenin ana fikrinde Rabbimizin insanlara tuzak kurduğu iman sınavı yüzünden onları cehenneme attığı sonucu çıkıyor yani. Bunların anlattığı hikayenin vardığı nokta bu aslında. Ve dahası olarak bir de bunu dillendirenler var.
Diyor. İnsanlara der ki ey insanlar ben sizin Rabbinizim. Gökyüzüne emredecek diyor, gökyüzünden yağmur yağacak. Yeryüzüne emredecek diyor, yeryüzü hazinelerini çıkaracak. Böyle bir adam. Ateş bir ateş.
Deccal bir gence musallat olacak. O genci testereyle ortadan ikiye bölecek ve onun bedenini ayrı uzak yerlere atacak. Etrafındakilere diyecek ki ben bunu birazdan dirilteceğim.
Ve tabi projenin as oyuncularından bir tanesi kendisidir.
Harikuladelikler bazında Deccal'la başlayacak. Yanında efendim dağları taşıyor, efendim insanları öldürüyor, diriltiyor. Artık onun fesatları, ifsa Allah ona öyle bir izinler vermiş ki.
Allah ona öyle bir izinler vermiş ki diyor bir de. En'am 158 işte bu konuyu da kapsar. Onlar kendilerine meleklerin gelmesini ya da Rabbinin gelmesini veya Rabbinin bazı ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Ayet deyince şu an okuduğum ayet gibi algılamayın. Bu da ayet Allah'tan işaret, mucizeler yani doğaüstü vakalar. Oysa Rabbinin bazı ayetlerinin geleceği gün Daha önce iman etmemiş ve imanıyla hayır kazanmamış kimseye o gün imanı yarar sağlamaz. Allah'ın gönderdiği Resuller ancak iyiliği göstermiştir, hak yolunu göstermiştir, Rabbini hatırlatmıştır, tanıtmıştır. Yani Allah onca zamanki geleneğini, sünnetini bir anda değiştirmez, bambaşka bir tarafa evirip çevirmez. Bu daha önce gelip geçenler hakkında uygulanan Allah'ın sünnetidir. Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın. İşte buradan da anlaşılıyor ki bahsedilen hikaye tamamen Allah'ın zaten geleneklerine aykırı ve Allah böyle bir şeyi bir anda değiştirerek insanlara, hele ki böyle zalimce bir test haşa, Allah bundan münezzehtir. Ama Allah hakkında nasıl uyduruyorlar?
Her beş vakit namazdan sonra ben sığındım buyuruyor. Ey ümmetim siz de sığının buyuruyor. Ey ashabım siz de sığının buyuruyor. Ve şu anda Sahih Müslim hadisinde geçtiği üzere bir adada zincirlerle bağlı bulunuyor.
Sahih hadis diyor ya, bakın. Bu ayetin başındaki cümleyi değil, ikinci cümleyi alalım. Alemlerin Rabbi olan Allah her türlü noksanlıktan münezzehtir. Yani Deccal'i bunun bahsettiği gibi bir yaratık ya da artık insan haline uyduruyorsa bir adada tutup da bir de onu zincire bağlama acziyetinden, noksanlığından münezzehtir. Ol der, oluverir. İşte bu masallar arkadaşlar ki kaçıncısını size gösterdim ayetle cübbelinin çelişen, Deccal'in ta kendisidir aslında. Sizler böylelikle bambaşka bir yere bakıyorsunuz. Aslında ne olduğunu görmemiş oluyorsunuz. Oyun bu zaten. Tüm bu anlattıklarım çerçevesinde dostlar, Deccal'e uymak ne şekilde tanımlanmalıdır? İçinde bulunduğumuz sürecin, yani yok etme girişiminin her bir ayağındaki herhangi bir eleman, gerek televizyonlar, gerek işbirlikçi doktorlar, gerek siyasetçiler, gerek sahte aşı karşıtları, gerek sahte Mehdi hadisi uyduranlar, gerek sosyal medyadaki sahte Mehdiler, gerek Adnan Oktar, gerek Hasan Mezarcı zihninize yatırılmış Mehdi önyargısı, her biri Deccal'e uymaktır. Çünkü doğruyu söyleyen bir kişi, eğer siz buradan gitmezseniz korkunç sona doğru gidiyorsunuz demektir. Deccal'e uymayın, Deccal'e uymayın diye kitap kitap hadislerin sebebi budur. Çünkü şu an her tarafınız Deccal, her taraftan manipüle ediliyorsunuz. Bir daha bir daha söylüyorum. Onlar bu operasyona 100 sene önceden başladı. Sizin bu konuyu bir bakışta çözmeniz mümkün değil. Ama siz de dahil, insanlık da dahil, sadece 500 milyon civarı bir nüfus, belki daha azı dışında öldürülme tehlikesiyle karşı karşıyalar. Bu bir gerçeklik. Tüm belgeler, tüm gerçekliklerde anlattıklarımın içinde, videolarda her gözün görebileceği, her aklın, iradenin anlayıp seçebileceği şekilde sizin önünüze konuyor. Çünkü siz de bir sınavdasınız. Her ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın iradesi içindedir. Allah'ın iradesi içinde olması da sizin sınavınızla ilgili bir konu. Allah önümüze böyle bir sınav koydu. Allah geçmeyi, başarmayı, İnşallah Allah'ın rızasına kavuşmayı bize nasip etsin.